Kartal Emektir programımızın başlığında Kartal Emektir var. Ee, göreceksiniz siz de slayta gelecek. Şimdi dostlarım, Kartal'da daha önce söylenmemiş, daha önce yapılmamış bir projemiz var. Hayata geçireceğimiz bir proje. İşçi Hakları Merkezi kurmak istiyoruz Kartal'da. Bununla ilgili ufak bir şey okumak istiyorum. İstanbul'da yaşayan emekçilerin en büyük sorunu ekonomik, sosyal ve toplumsal haklarıyla ilgili yaşadıkları zorluklar ve bununla birlikte iş yerlerinde sağlık ve güvenlik önlemlerinin alınmayışı. Belediyemiz mahalle meclisleriyle koordineli biçimde İşçi Hakları Merkezi kurarak bu konuda bir takip merkezi oluşturacaktır. İşçi Hakları Merkezi ayrıca Kartal Belediyesi işçilerinin toplu iş sözleşmesi sürecinde reel ücret kayıpları dikkate alınarak insanca yaşayacak ücreti birlikte belirlenmesi, adil bir iş bölümünün sağlanması, işçilerin görev tanımına uygun işlerde çalışması, iş yerinin güvenliği gibi konularda söz sahibi ve denetleyici olacaktır dedik. Evet, İşçi Hakları Merkezi Kartal'da bir ilk olacak. İşçi Hakları Merkezimizde e, sadece Kartal'da bulunan Kartal Belediye personelinin, işçilerin hakları değil, Kartal'daki tüm işçilerin haklarıyla mücadele edecek, onlar için bir danışma, onlar için e, hukuki anlamda olsun, sosyal anlamda olsun bir yardımcı, bir danışma kurulu gibi hareket edecek tüm işçilerimiz için. Bu Kartal'da bir ilk olacak İşçi Hakları Merkezi. Bunun yanında özellikle toplu iş sözleşmelerinde taraf olarak işçinin tarafında olan, iş, işçi sendikası gibi bir hareket eden, işçinin yoldaşı olan bir belediye başkan adayı, bir belediye başkanı olarak karşılarında bulunacağım ben. Bu anlamda da Kartal Belediyesi personelimize e, birçok güvence ve söz verdik dostlar. Devam edelim. otuz Aralık günü açıkladığımız en önemli sıkıntılardan bir tanesi Kartal'la ilgili deprem ve kentsel dönüşümdü. Evet, programımıza bunu aldık ve almak zorundaydık. Peki deprem ve kentsel dönüşümle ilgili neler yapacağız? Programımızı burada da bir kısmını anlatmak istiyorum, okumak istiyorum size. Deprem ülkemizin pek çok yerinde olduğu gibi Kartal'da da önemli bir gündem. Öncelikle belediye yönetimlerinin bu konudaki sorumluluğunu kabul etmeyen anlayışı reddediyoruz. Bununla birlikte biliyoruz ki dönüşüm projeleri ilçemizde ikamet eden yurttaşların söz sahibi olmadığı, rantın öne çıktığı bir biçimde yürütülüyor. Belediyenin tüm kaynakları planlama ve bilimsel hazırlıkla birlikte kullanılacaktır. Kartal'ın özellikle merkez mahallelerinde ayrıntılı bir değerlendirme yapılacak ve ilçenin deprem risk haritası oluşturulacaktır. Bu konuda gerek özel, gerek kamusal yapıların teknik incelenmesi ve güçlendirilmesi hususunda belediye tüm olanaklarını seferber edecek.
Afet odaklı bir dönüşüm planı hazırlanacak. Halihazırdaki ulaşım ve altyapı hizmetleri olası bir afete uyumlu hale getirilecek. Halk eğitimi ve örgütlenmesini önceleyen bir anlayışla hareket edilecektir. Şimdi bu planlamada yirmi mahallemizde kurulacak olan mahalle meclislerimiz ve muhtarlıklar bu sürecin en önemli parçası da olacak dostlar. Bununla ilgili ufak eklemeler yapmak istiyorum. Dün e, Petrol İş mahallemizde bir halk buluşması yaptık ve gerçekten güzel bir katılımla heyecanlı bir buluşmada orada da bahsettik. Evet, Kartal'ın en önemli sorunlarından birisi deprem. Biz depremle ilgili çalışmamızda hep şunu söyledik baştan beri. Öncelikle Kartal'daki yapıların incelenmesi konusunda yapı etütleri yapılacak ama zemin etütlerini de yapmak zorundayız dedik. Ve burada Kartal halkı bu konuda bütün desteği Kartal Belediyesi'nden ücretsiz alacak. Ve bunun için ayrıca bir ekip oluşturacağız. Ve yine çok önemli bir konu, dün de bahsettim. Maalesef ilk yardım, arama ve kurtarma konusunda yaşadığımız altı Şubat depreminde e, büyük yanlışlıklar gördük, büyük eksiklikler gördük. Biz ivedilikle Kartal'da tüm mahallelerimizde, mahalle meclislerimiz eliyle arama, kurtarma ve ilk yardım konusunda ciddi çalışmalar ve ciddi eğitimler vermek zorundayız. Bunu yapmak zorundayız. Çünkü depremden kaçın, yani kaçınılması, kaç, depremden kaçmamız mümkün değil. Bir deprem riskimiz varsa bununla mücadele etmek zorundayız. Ve şunu söyledik hep. Kentsel dönüşüm denilen şeyin rantsal dönüşüme çevrilmesine engel olacağız. Yerinde dönüşüm. Amacımız bu, yerinde dönüşüm. Kentsel dönüşüm adı altıyla mahallelerimizin süpürülmesini, mahalle kültürlerinin, kültürümüzün ortadan kaldırılmasına da karşı çıkacağız. Burada belediye, Kartal Belediyesi bütün olanaklarını devreye sokmak zorundadır. Bunu söylüyoruz her zaman. Yine devam et. Küçük bir şey daha okumak istiyorum dostlar. Olası bir afet durumunda tüm mahallelerimiz için toplanma alanlarının ve geçici barınma alanlarının organizasyonu belediye tarafından sağlanacaktır. Bu noktada acil yardım müdahale planı, altyapı kapasitesini tespit çalışmaları, tahliye ve ulaşım planlarının hazırlanması, sosyal hizmetlere ulaşımın sürekliliğinin sağlanması belediyemizin sorumluluğunda olacaktır. Evet, bu okuduğum noktadaki her şey Kartal Belediyesi'nin sorumluluğunda olacaktır ve olmak zorundadır. Zaten bu sorumluluğu reddeden belediyecilik anlayışını biz reddediyoruz. O yüzden bu önemli programı mutlaka Kartal'da uygulamak zorundayız. Şimdi bir ana başlığımız daha var. Nefes Alan Kartal adı altında dostlar. Oradan da birkaç şey söylemek, okumak istiyoruz.
İlçemizin tüm mahallelerinde birlikte yönetimin bir öznesi haline getirilecek olan mahalle meclisleri, çevre düzenlemesi ve koruması konusunda söz sahibi olacaktır. Özellikle açık ve yeşil alanlar ilçemizin fiziki dokusu ve ihtiyaçları doğrultusunda yapılandırılacaktır. Kartal bir sahil semti olmasına rağmen bu özelliği me- mekansal tasarımına yansımamaktadır. Öncelikli olarak Kartal sahilinin ve meydanının kente yakışır bir sembol haline getirilmesi sağlanacak. Parkların farklı yaş gruplarının ihtiyaçlarına hitap etmesi için gerekli düzenlemeler yapılacak. Görsel zenginlik iklim şartlarına uygun bitkilendirme çalışmaları ile sağlanacaktır. Yine kordon boyu sahil hattından başlanarak ilçe merkezinde ve mahallelerde açık spor alanları ve egzer-, egzersiz parkurları ve çocuk oyun alanları oluşturulacaktır. Emekli ve altmış beş yaş, yaş üstü nüfusun yoğunluğu da düşünülerek tasarlanacak bu mekanlar aynı zamanda belediyenin organize ettiği spor etkinliklerine ev sahipliği yapacaktır dedik. Yine ilçemizdeki sahil hattında yeterli olmayan bisiklet yollarını geliştireceğiz ve İstanbul'un en önemli ormanlık alanlarından biri Kartal'ın kuzey hattında yer alan Aydos Ormanı. Bu bölge aynı zamanda birinci derece sit alanı içinde yer alıyor. Bu bölgenin orman olarak kalması, doğal yapısının korunması, halkın kullanımına ücretsiz açılması için belediyemiz mahalle meclisleriyle ortak mücadele yürütecektir. Aydos Ormanı bir rant onusu, bir rant konusu olmaktan çıkarılacaktır. Evet dostlarım, Aydos ormanları ile ilgili ayrı bir hassasiyetimiz var bizim. Çünkü Aydos ormanlarına giriş araç ücreti önceden alınıyordu. Araçla girdiğinizde bir ücret alıyor oranın işletmeleri. Şimdi yayaların da girdiği durumda, ya araçla girmesiniz daha yaya bile girse yayadan da ücret alıyorlar. Şimdi biz bunu engelleme adına bununla mücadele edeceğiz. Aydos ormanlarını halka açacağız. Aydos ormanları ranta açılmış durumda. Biz bu e, ranta açan şebekeyle, bunu ranta açtıranlarla, bunu ranta açan çeteyle mücadele edeceğiz. En büyük hedefimiz bu. Dedik ya, Kartal'ı ranta kapatıp halka açacağız. Evet dostlar, o anlamda Aydos ormanları ayrıca bizim için önem teşkil etmekte. Ve Kartal nefes alacak. Kartal'ın görüntüsü nefes alacak bir kere. Kartal'ın sahil kısmı, bir sahil kasabası, bir balıkçı köyü kasabası havası tekrar Kartal'a getirilecek. Kartal'da her yaş grubuna uygun ama. Her yaş grubuna uygun yeniden parklar yapılacak. Var olan parklar revize edilecek ve özellikle bisiklet kullanımına yönelik de belediye, Kartal Belediyesi'nin teşvikleriyle bisiklet yolları geliştirilecek ve bisiklet kullanmaya halkımızı teşvik etmeye çalışacağız dostlar. Devam edelim. Trafik. Kartal'daki trafiğimiz.
Şimdi trafik başlığımızda tabii trafik yoğunluğu her İstanbul'un bir sorunu, kentimizin bir sorunu ve maalesef Kartal'ımızın da bir sorunu haline geldi. Şimdi ilçemizin D yüz Karayolu, Üsküdar Caddesi ve belediyenin şu anki bulunduğu belediyenin Çırçır Caddesi'nde bu sorunu görüyoruz ve diğer mahallelerimizde de trafik sorununu görüyoruz. Şimdi biz biliyoruz ki sadece Kartal ölçeğinde atılacak adımlarla bu sorun son bulmaz. Ama biz en basitinden e, şunu söylemek istiyoruz. Belediyemiz trafik ve otopark düzenlemeleri, yaya öncelikli uygulamalar, aydınlatma, yol yapısını iyileştirme ve işaretleme konusunda gerekli tedbirleri hayata geçirecek ve trafik sorununun daha az hissedilmesini sağlayacak. Yani bu Kartal Belediyesi'nin İstanbul'daki trafik sorunu ya da Kartal'daki trafik sorunu tek başına çözeceği bir durum değildir. Ama biz özellikle Kartal'daki otopark sorununa, otopark sorununa değinmek istiyorum. Otopark sorunu Kartal'da ciddi bir sorun. Bununla ilgili bir çalışma yapmak zorundayız. Yaya öncelikli uygulamalar yapmak zorundayız. Yolların özellikle akşamları, geceleri, sadece geceleri de değil, gündüzleri de biliyorsunuz erken saatte çocuklar, işçiler artık karanlık saatte, yaz saati, kış saati uygulamasından dolayı yollarda buraların aydınlatılması ve işaretlemeler konusunda e, gerekli bütün tedbirleri alacağız. Kartal'daki en azından trafik sorunu bir nebze çözeceğiz, çözmeye çalışacağız. Ve otuz Aralık'ta bahsettiğimiz, tanıtımımızı yaparken bahsettiğimiz en önemli programımız, projelerimizden bir tanesi tanzim pazar alanları ve kooperatifler. Bununla ilgili de bir şey söylemek istiyoruz. Temiz ve sağlıklı gıdaya ulaşım yaşamsal bir ihtiyaçtır. Yaşadığımız ekonomik zorluklar bunun önüne geçmektedir. Belediyenin görevlerinden biri de bu ihtiyacın karşılanması için gerekli planlamaları hayata geçirmektir. Kartal, ülkemizin tarım ve hayvancılığın temel üretim biçimi olduğu illerimizden yoğun göç almış bir ilçedir. Ve dolayısıyla onlarca yöre derneğimiz burada faaliyet yürütmektedir. Belediyemizin bu derneklerle de koordinasyon halinde kooperatifler kurması ve buradan gelen ürünlerle Kartalların tanzim pazarlarda sağlıklı gıda temin etmesi sağlanacaktır dedik. Evet, burayı biraz açmak istiyorum. Dostlarım, Kartal ilçemizde yüzlerce şehir ve köy derneği var. Ve bu dernekler, siz de görüyorsunuz, biliyorsunuz, e, hemşerisi olduğumuz illerin Doğu, Güneydoğu ve Karadeniz bölgelerinin dernekleri. Şimdi biz Kartal'da yapacağımız ilk çalışma bu derneklerle koordinasyonu sağlamak. Ve bu derneklerle bulundukları, geldikleri, göç ettikleri illerden özellikle gıda üzerine, ilk başta gıda üzerine, tarım ve e, sebze, meyve üzerine bu illerimizden Kartal'a hem daha temiz hem de daha uygun e, sebze ve meyve temin etmek, gıda temin etmek.
Kuracağımız kooperatifler eliyle de Kartal'da, bu gıda kooperatifleri eliyle de tanzim satış pazar yerlerini tekrar açmak. Yani Kartal'daki o eski Kartal Belediyesi'ne ait olan pazar yerlerini korunaklı, kapalı, daha düzenli, daha çevresel pazar yerlerini tekrar açmak. Kartal halkının da bu pazar yerlerinden, bu tanzim satış pazar yerlerinden daha ucuza gıda teminini sağlamaktır. Bu önemli bir programdır, bir projedir ve bunu mutlaka yerine getirmek zorundayız diyoruz. Yine bugüne kadar hiç Kartal'da yapılmamış bir projemiz var. Söylenmemiş de bir proje var. Kartal Kart Projesi. Şimdi e, bu projeyle ilgili biz bir çalışma yaptık. Bir somut bir adım da attık. Kartal Kart Projesi hazır dostlar. Kartal'daki tüm yurttaşlarımızın da e, göreceği Kartal Kart Projesi verileceği bir proje bu. Bu e, Kartallıların yüzünü güldürecek. Kartallı emeklilerin, Kartallı işçilerin, Kartallı kadınların, gençlerin, çocukların yüzünü güldürecek bir kart. İşte somut bir adım. Şimdi Kartal Kart'la ilgili şunu söylüyoruz. Onunla ilgili bir şey okumak istiyorum. <clears throat> İlçemizde ikamet eden tüm yurttaşlarımız için sosyal yaşamı kolaylaştırmak adına en önemli aracımız Kartal Kart olacak. Bu kart aynı zamanda da dayanışmanın bir sembolü haline gelecek. Ayrıntılı bir planlama ile öncelikle gıda hizmeti sunan esnafımızın bu kartı üyeliği ve Kartallıların faydalanması sağlanacak. Şimdi biz bununla ilgili çok ciddi bir hazırlık yaptık. Çok ciddi bir projeyi hayata geçireceğiz Kartal'da. Burada şunu düşündük. Sadece Kartal'da halkımız tabii ki emeklilerimiz, işçilerimiz, kadınlarımız, çocuklarımız, gençlerimiz zor durumda. Ekonomik anlamda zor durumda. Ama Kartal'daki esnafımızın da hali içler, içler acısı maalesef. Yani Kartal'da küçük esnafımız da, orta ölçekli esnaf da içler acısı bir durumda. Dedik ki biz bir kart projesi geliştirelim ve bunu Kartallı yurttaşlarımıza belediye sunsun, versin. Kartallı yurttaşımız bu kart ile kendi kimliğini de ibraz ederek öncelikle anlaşma yaptığımız Kartal esnafından, bizim tek tek gidip anlaşacağımız Kartal esnafından, öncelik olarak gıda konusunda, işte bir markete gittiğinde, bir lokantaya gittiğinde, bir kafeye gittiğinde, atıyorum bu su on liraysa bunun yüzde ellisini bu kart ona indirim sağlayacak. Biz Kartal Belediyesi olarak esnafımıza bu yüzde elli indirimi sübvanse edeceğiz, destek olacağız. Hem on liralık suyu Kartal'da beş liraya mal etmiş olacak, içmiş olacak, kullanmış olacak halkımız, hem de esnafımız kazanmış olacak. Bu esnaflarla yapacağımız anlaşma ama, ama, ama ihtiyaç sahipleri için.
Emeklilerimiz için, öğrencilerimiz için, çocuklar için bu kart belediyenin tesislerinde, belediyemizin sosyal tesislerinde kullanılacak ve oradaki birçok şeye bu kart sahipleri ücretsiz ulaşacak. Yani Kartal Belediyesi'nin sosyal tesislerinden bu kart sayesinde emekliler, işçiler ve öğrenciler birçok gıdaya, birçok e, almak istediği şeyi ücretsiz bu kart onları sağlayacak. Ama Kartal esnafıyla yapacağımız anlaşmada da bu berber de olabilir daha sonra. Efendim söyleyeyim, bir kitapçı olabilir, kırtasiye olabilir. Ama öncelikle gıda, kafeler, restoranlarda bu kart geçerli olacak ve ciddi indirimler sağlayacak. Bunun altyapısını hazırladık. Teknolojik altyapısı hazır, kartlarımız hazır. Sadece oy verecekler, bizi seçecekler ve bu anlamda da ciddi bir Kartal'da mutluluğa, refaha erişecek dostlarımız, yurttaşlarımız.